Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere çıtı pıtı bir model hazırladım ve hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Zili de aktif hale getirirseniz attığım videolardan daha haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modeli ben bu iki rengi kullandım. Çimenli, eflatunla ve üzerindeki çıtı pıtı motifleri de sarı renkle yaptım arkadaşlar. Limon sarısı. Ben modeli hazırlarken bu iki rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz. Yine yapacağınız yazmanıza bağlı desenli yazma yapıyorsanız desenlerden renk seçimi yapacaksınız arkadaşlar. Ve düz yazmaya da yapıyorsanız yine tercih sizlerin. Renklerini ayarlayıp yapabileceğinizi düşündüğüm yine hem kolay hem çıtı pıtı bir model. Ve inşallah sizler de beğenip yaparsınız. Kullandığım tığım da 21 numara arkadaşlar. Ben 21 numarayı tercih ediyorum. Sizin eliniz 20 veya 22 numaraya da yatkınsa 3 numarayla da yapabilirsiniz. Değişen pek bir şey olmayacaktır arkadaşlar. Ve bugünkü modelin tığlamasını da 3 zincir çekerek oluşturdum. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi bağladıktan sonra 7 tane zincir çekiyorum. Pardon, 8 tane zincir. Ve aynı yuvaya giriş yapıyorum. Tığlamada sık iğne ile kapattım 8 tane zinciri. Şimdi 1, 2, 3 ve 4 tane zincir modeli ters çeviriyorum. Ve 8 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Tepesine sık iğne ile bağladım. Ve şimdi 16 tane zincir çekerek devam edeceğim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ve 16. Modeli ön yüze çevirdim arkadaşlar. Ve sıradaki 3 tane kutucuğu boş bırakıp dördüncüye giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Şöyle çimeni bu şekilde devam ediyor. Tekrardan öncelikle 8 tane zincir çekiyorum. 2, 4, 6 ve 8. Aynı kutucuğa giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Ve 1, 2, 3, 4 tane zincir modeli ters çeviriyorum. 8 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve tepesine sık iğne ile kapattım. Yeniden 16 tane zincir çekerek devam ediyorum. 6 ve 8, 10, 12, 14 ve bu 16 oldu. Modeli ön yüze çevirdim. Yine sıradaki ilk 3 tanesini boş bırakıp dördüncüye giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle kapattım. Yeniden aynı işlem. Öncelikle 8 tane zincir ve giriş yapıyorum.
Şimdi 4 tane zincir, modeli ters çevirdim ve 8 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp tepesine sık iğne ile kapattım. Şimdi 16 tane zincir çekerek devam ediyorum arkadaşlar ve bu 10 oldu. 12, 14 ve 16. Modeli ön yüze çeviriyorum. Yine sıradaki ilk 3 tane kutucuğu boş bırakıp dördüncüye giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Sizinle birlikte 3 tanesini yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi hemen motiflerini yapmaya başlayacağım. Motifleri de çok kolay arkadaşlar. Ve ben şunu da göstermek istiyorum. Şöyle şu şekilde. Ben motiflerini ayrı ayrı iplerini kopararak ilerledim. Şimdi devam edeceğim. Hemen siz ara boşluğunda bir tane örümcek çekerek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine tercih sizlerin. Öncelikle bir tane düğüm oluşturarak devam edeceğim. Hemen şöyle bir tane düğüm oluşturduktan sonra şunu hemen yakacağım. Ve aldım modeli. 16 tane zincir çektiğim bölüme giriş yapıyorum. İpimi sık iğne işlemiyle bağladım. Sık iğne ile bağladıktan sonra 2 tane zincir çektim ve bir kez doladıktan sonra aynı bölüme giriş yapıyorum. İpimi aldım, çektim. Aynı uzunlukta olacak şekilde arkadaşlar 2 tane zincir çekmiştim. Boyu aynı olacak şekilde kapatmıyorum. Bir kez doladım, giriş yaptım, çektim ve kapatmadım. 8 tane ilmek biriktireceğim. 7 ve bu 8 oldu. 8 tane ilmek biriktirdikten sonra şöyle şu ipimizi tutuyoruz ve şu şekilde ipimi aldım ve çektim arkadaşlar. İpimi çektikten sonra sıkmadan tümünü kapatacağım. Çok sıkmadan. Ve kapattıktan sonra 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir. Hemen şurada bir tane ipimiz var. O bölüme giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir giriş yaptım aynı bölüme. Ve sık iğne ile kapattım arkadaşlar. 5 tane pırpır yapacağım. Her biri 5 zincirden oluşan.
Şimdi iki zincir, tekrardan 16 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Ve sık iğne işlemiyle kapattım. Şöyle göstereyim. Bir tanesini yaptım arkadaşlar. Şimdi ara geçişte ipimizi koparmadan da devam edebiliriz. Şöyle bir tane zincir çektikten sonra şu uzunlukta bir tane örümcek, tek ipin arasından giriş yaptım. Ve sık iğneyle kapattıktan sonra yeniden bir zincir ve sıradakine giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Sık iğne ile kapattıktan sonra işlem aynı ve 1 2 zincir çektikten sonra bir kez doladım. Giriş yaptım, ipi aldım. Aynı uzunlukta tutarak kapatmadım. Yine 8 tane ilmek biriktireceğim ve 2 oldu. Ve bu 8 oldu. 8 tane ilmeğim şu anda duruyor gördüğünüz gibi ve yine aynı işlemle kapatacağım. Ve sıkmadan kapattıktan sonra 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir. Tekli ipe giriş yapıyorum. Tekli ip yuva oluyor bu arada arkadaşlar. Kapattığımız bölümde bir tane tekli ip oluşuyor. Ve oraya 5 tane 5 zincirden oluşan pırpır yapıyoruz. Bugün de böyle bir model hazırladım sizler için. Ve çok da güzel durdu. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Ve ben hazırlarken bu renkleri tercih ettim. Yine siz yapmak istediğiniz zaman yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Ve iki tane zincir çekip yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine bir tane zincir çektikten sonra aynı işlemle devam ediyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Ardından şu uzunlukta bir tane örümcek ve tek ipin arasından giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yeniden bir zincir ve üçüncü yuvaya giriş yaptım. 16 tane zincirden oluşan bölüm yuva oluyor bu arada. Ve iki zincir, aynı işlemle devam ediyorum. 8 tane ilmek biriktirerek ve bu 8 oldu. Yine tümünü aynı işlemle kapattım. Ve 5 tane zincir çekerek pırpır yapımına başladım arkadaşlar.
Ve 5 tane pırpır yaptıktan sonra 2 tane zincir yuvaya giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle bağladım. Ve 1 2 tane zincir çekerek devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine tercih sizlerin, ara boşluğunda örümcek çekerek de bu modeli yapabilirsiniz veya şöyle hazırladığım şekilde de yapabilirsiniz. Hazırladığım şekilde de yapmak isterseniz yine ara boşluğunda şöyle bir örümcek oluşturarak ardından tek ipini keserek iplerimizi yakıp temizleyerek devam edebiliriz. Yine tercih sizlerin arkadaşlar. Sizlere göstermek istedim. Modelimizin yapım aşaması bu kadar ve bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, bir de şu şekilde göstermek istiyorum. Gerçekten yine hem çıtı pıtı hem güzel duran bir model oldu. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşçakalın. Allah'a emanet olun.